Ne yaptı? Nedir?
Karaciğer tümörü. Birkaç gün önce teşhis konulmuş. O da tesadüfen.
Belirtiler?
Mide bulantısı, baş dönmesi, kusma, bayılma. Ağzından da bir miktar kan gelmiş. İlk önce mide kanaması zannetmişler. Karaciğer lobunun altında, atar damara yakın bir yerde.
Kötü yerdeymiş. Hoca ne dedi?
Ameliyata karar veren o zaten.
İyi tamam, hadi gidelim hadi.
Ne durumda?
Hazırız hocam. Durum stabil.
Sinem, başlıyoruz.
Sinem kendini toparla.
Hocam. Yok hocam. Yok.
Hocam ben de...
Sen kal.
Hocam.
Bana arkanı dönme Sinem.
Hocam.
Bana arkanı dönme. Yüzüme bak Sinem. Yüzüme. Ne olduğunu biliyorum. O çocuğa bakınca ne hissettiğini. Karşında kimi gördüğünü biliyorum. Bunu bana anlatma. O çocuğun anne babası bekleme salonunda. Haber bekliyorlar. Bizden haber bekliyorlar. Çocuklarının haberi. İyi bir haber. Bunu git onlara anlat. Kendi çocuğumu hatırladım de. O yüzden çocuğunuzu masada bırakıp kaçtım de. Anlatabilir misin?
Hocam yapmayın, ben ilk defa böyle.
Bir kere olmasına izin verirsen hep olur Sinem. Hep olur. Kimseye anlatamazsın. 3 gün sonra kendine de anlatamazsın. Mehmetcan'a bile anlatamazsın. Bizim böyle bir hakkımız yok kızım. Biz bu önlüğü sırtımıza giydiğimiz gün kendi acılarımıza teslim olma hakkımızdan vazgeçtik. Şimdi derin bir nefes al ve git yapman gerekeni yap. Hadi.
Pens. Kan akışını keselim. Atar damara dikkat. Alıyoruz. Hocam.
Otur otur, rahatsız olma.
Buyurun.
İyi işte. Temiz bir ameliyat. Tertemiz. Az önce ailesiyle konuştum çocuğun. Bu tür lafları kullanmakta acele etmeyiz bilirsin ama tamam dedim. Ailesine. Buraya kadar. Bitti. Hadi geçmiş olsun. Az önce bir çocuğu kurtardık Sinem. Daha çok çocuk kurtaracağız. Mehmetcan'ı da kurtaracağız.
İnşallah. Sağ olun hocam bana güvendiğiniz için.
Kimseye durduk yere güvenilmez.
Teşekkür ederim.
İltifat değildi. Hak ettiğin için söylendi.
Ben yine de öyle bir durumda.
Müsaade et de o kadarını bilelim artık.
İyi akşamlar hocam.
Hadi iyi akşamlar.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.